İyi akşamlar sevgili seyirciler. İşte habercilik deyince akla gelen tek isim ben. Ve işte habercilikte son nokta. Aslında bir trajedi öyküsü. Şov dünyasını derinden sarsacak inanılmaz bir iddia. Sokaktaki insandan damdaki kediye herkesin dikkatini buraya çekmek istiyorum. Gerçek Cem Yılmaz. Cem Yılmaz değil misin? Karışık biliyorum ama şimdi konunun kaynağı, yani iddia kaynağı yanımızda. Cem Yılmaz espri gücünü ve şovunu benden çaldı. İsmimi bile çaldı diyen Yılmaz Cem yanımızda. Hoş geldin.
Hoş bulduk Mehmet Ali abi.
Nedir kuzum bu iddialar? Avrupa Birliği aşamasında iş mi şimdi bu yani?
Ya, İş tabii. Bakın şimdi Cem Yılmaz denen arkadaş benim bütün her şeyimi çaldı. Yani şu ana kadar yaptığı esprilerin hepsi bana ait ya. Benim modamı çaldı, benim bak bıyığımı çaldı, küpemi çaldı, kıyafetlerimi çaldı, ismimden etkilendi. Yazık. Yani olmaz böyle şey ya.
Kuzum neler söylüyorsun böyle? Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Duyuyor tabii abicim, yani bak buradan sesleniyorum. Amerikan başkanı dahil tüm izleyenlere, tüm seyircilere buradan ekran başı. Herkese sesleniyorum bak. Cem Yılmaz uzaylıdır, uzaylı. Başka bir şey değil, uzaylı. Hani bana dese ki Yılmaz Bey gelip sen hani esprilerinden böyle ışın kılıcı falan falan böyle kaptan hani sokacaktık da falan böyle espriler hani gel iste Cem yani olmuyor böyle.
Peki biraz sakinleş Yılmaz'cığım. Bize her şeyi baştan taze taze anlat kuzum Allah aşkına.
Sene 1984 Adam Sandler, ben ve Ben Stiller böyle hep beraber stand-up yapıyoruz. Çorba paramızı kazanıyoruz. Mesela Adam Sandler sahneye çıkıyor, sonra ben çıkıyorum peşinden. Hani ekmek parası çorba, çok komik, süper bir şey yani. Sonra o stand-up yaparken orta sırada bir adam böyle kel kafalı, böyle bıyıklı falan böyle aynı böyle yapmış. Tamam, ense kalın, böyle arada bir böyle sırıtıyor, gülümsüyor. Hani sonra elinde not defteri var ya. Not defterini almış eline böyle çiziyor. Anlamadım ki o zaman. Ah anlamadım. O zaman anlasaydım şimdi bu durum buralara kadar gelmezdi. Ayıp yani.
Bu iddiayı gerçekten ispatlayacak iddia oynuyor musun? İddian var mı? Nedir kaset, bant bir şey?
Videom var diyorum sana elim. Ben sana onu da getirdim. Onu da koy izleyelim bak bak.
Sevgili seyirciler, gerçekten de o zaman görüntüleri izleyelim. Rejiden rica ediyorum şu anda arkadaşlar verin görüntüyü.
Su içene yılan dokunmaz diye bir şey var biliyorsunuz yani. Bak mesela düşünsene su içiyor adam. Yılan geldi bak.
Ne var?
Sokacaktık da.
Yo yo yo.
Yılan bile dokunmaz.
Gerçek bu. Yo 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 yo. İşte arkadaş daha çok sivrilmek istiyor. İTÜ'den mezun. Amerika'da sene 1984. Arkadaş bizi gelmiş İTÜ falan.
Vallahi şaşırdım kaldım. Gerçekten de görüntüler bayağı bir andırıyor. 1984'te demişsin, kayıtlarda görünüyor. Hakikaten şaşırdım. Herkes şaşırdı. Şaşkınım şu anda. Peki bize bir şaka yapsana, bir espri yapsana.
Yapayım. Nasıl?
İyi, hakikaten ilginç sevgili seyirciler. Şaşırdım kaldım. Evet. Peki devamı var mı? Yani
Yo yo yo, gerek yok ya.
bu kim, bu kim?
Bu da ben. Bunu da çaldı işte ya. Bunu da çaldı. Sonra işte Yılmaz Erdoğan'la bir şey yaptılar. Bir Vizontele falan orada böyle. Peki Zeki Müren de bizi görecek mi? Falan diye böyle esprikler falan. Ben bunu Edim'e yaptım aynısını ya.
Ya hakikaten enteresan bir kişiliksin Yılmaz Cem. Eğlenmeye devam edelim. Bize birkaç tane daha küçük küçük böyle espriler yapar mısın? Hadi hadi yap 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 yap. Hadi hadi hadi.
Yapayım mesela Türkler uzayda düşün. Makinenin başında da Türk var değil mi? Böyle ona geliyorsun diyorsun ki beni ışınla Mahmut. O ne diyor? Elinde sigara var böyle. Makine soğuk.
Hakikaten sevgili seyirciler, burada kopuyoruz, herkes yıkılıyor. Vallahi muhteşem. Biz de yapalım. Benim başım kelme. Ben de yapmak istiyorum. Dur dur bak. Ben de yapacağım. Demet A kalın B ince. <laughs> Nasıl?
Güzel.
Peki dur dur bak. Zinet Salih Çarşamba Perşembe. Nasıl? <laughs>
O da güzel. Ama yani neyse o da benim. O espriler de benim. Ama bak yabancı değilsin. Sen nereden buldun bu esprileri ya? Sen de mi geliyorsun beni takip ediyorsun? Ben anlamadım ki.
Yok yok, sokaktaki insan sağ olsun mail atmış. Sevgili seyirciler, bu arada arkadaşlarımız şu anda hareket çekiyorlar. Zannediyorum hattımızın diğer ucunda Cem Yılmaz var. Cem, iyi akşamlar.
Ne alakası var? Olmaz böyle bir olay. Ben programı terk ederim. Olmaz.
Bir saniye, bir saniye rica ediyorum. Cemcim, burada gerçek Cem Yılmaz olduğunu iddia eden bir arkadaş var. Esprilerini çaldığını, arakladığını iddia ediyor. Acaba Kopenhag kriterlerine göre bu uygun bir şey mi Cem? Nedir yani kuzum olay?
Ya böyle şaklabanları çıkarmayın be abiciğim. Ne taklidi, sahtekarın teki bu ya. Arkadaşı rencide etmek istemiyorum bak. Belli ki ünlü olmak istiyor ama benim adımı kullanmasın yani. Hokkabaz da benim projem diye onu da çaldım. Bak o filmde oynattığım fil var ya, o da benim arkadaşım. Buradan sana sesle o filmde bak günahını aldın ya. Hadi oradan madrabaz Yılmaz Cem'miş. Ada bak bak isme bak bak. Mehmet Bey bakın arka arkaya 10 kere Cem Yılmaz da bak ne çıkıyor bak. Bir de ne bak. Bak.
10 defa Cem Yılmaz, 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 Cem. İnanılmaz sevgili seyirciler. Yılmaz Cem ortaya çıkıyor. Müthiş bir tespit. Ne diyorsun Yılmaz?
Saçmalamayın Mehmet Ali Bey. Yani bu arkadaş yani baskın basanındır mantığı yürüterek böyle şeyler yapıyor. Yani mesela bak söyle o zaman Yılmaz Cem, Yılmaz Cem, Yılmaz Cem. Tekrarla bak. Tekrarla ne oluyor bak. Ne çıkıyor?
Dur bakayım. Yılmaz Cem, Yılmaz Cem, Yılmaz Cem, Yılmaz. Vallahi bu burada kalmaz sevgili seyirciler. Programımızı burada kapatıyoruz. Herkese hindi iyi akşamlar.